Çaktırmayın, gizli gizli görüşüyorduk daha. Anne baba bilmiyordu o zamanlar, eyvah. Şimdi buradan iyice öğrendiler, yandık ya.
Bir an paniğe kapılan Tarkan kendi kendini avutmasını da biliyor hani.
Neyse ki evlendik, resmileştirdik e, ilişkimizi.
Evet evet evet. Nasıl?
Eşi sayesinde Tarkan'ın mutfakta epey maharetli olduğunu öğreniyoruz.
Evde nasıldır Tarkan Bey? Güzel yemekler yapar mı?
Yapar, yapar.
Biraz öyle mi?
En sevdiğiniz yemek hangisi?
<laughs>
Biz
Ay, İtalyan mutfağında çok başarılıdır.
Tam bu noktada Tarkan eşini düzeltiyor. Vallahi Megastar'ın aşçılarla yarışabilecek kadar iyi yemek yaptığını öğrenmek bizi de şaşırttı doğrusu.
Türk yemekleri de yaparım da
e, biliyorum.
Türk yemekleri de evet.
yani makarnaları güzel yapıyorum galiba. Evet, bir, bir değil iki tabak falan yiyoruz oturup.
Pınar Hanım nasıl mutfakta?
O da iyidir.
Tarkan eşinin de elinin lezzetli olduğunu söylemeden yapamıyor, tamam da biraz detay alabilir miyiz kendisinden?
Elinin e, ayarı çok iyidir.
Sevdiğiniz yemeği mesela.
E, mesela çok güzel e, bir özel bir çiğ köfte yapar. Yoğurur kendi, yumurtalı ama etli değil.
Yumurtalı köfte, evet.
Yumurtalı çiğ köfte. Ben hiç yememiştim daha önce.
Çiğ köfte mi?
Tarkan yıllar sonra tatma fırsatı bulduğu yumurtalı çiğ köfteyi öyle bir anlatıyor ki olsa da yesek diyesi geliyor insanın.
Böyle tavada kabaran bir yumurta, sonra o çiğ köftenin içine atılıyor, yoğruluyor filan. İzlemeniz lazım, sanat gibi yani. Canım benim.
Eşine olan sevgisini ağzından düşürmediği canım benimlerle herkese duyuran Tarkan, baba olacağı yönündeki iddiaları yalanlıyor. Bunu yaparken de nevi şahsına münhasır kişiliğini konuşturuyor.
Hamilelikle ilgili çok haberler çıktı.
Bebek sorusu var.
Doğru değil vallahi, vallahi doğru değil.
Baba olmak Bir, birebir yakalamışken siz sorar. kırk yılda bir gelir.
Göbek mi bebek mi diye haberler çıktı ama göbek göbek bunlar. <laughs>
Yemek
Tarkan evlat sahibi olmak istediğini de vurguluyor. Ne diyelim, Allah gönlünüze göre versin Tarkan Bey.
Tabii düşünüyoruz. Düşünmez miyiz? Tabii ki bir...
Yıllardır yeğenlerinizi seviyorsunuz. Çok da çocuk sevginizden haber.
Tabii ben çok seviyorum çocukları. O da çok seviyor çocukları. Değil mi?
Evet, ben de ama henüz değil.
Da hemen değil de yani...
Hemen değil.
<laughs> Yani çok da geç kalmayalım.
Evet. <laughs>
Özür
Tarkan'a teşekkür ederken Megastar bir duruma hafif bozulduğunu gizlemiyor.
Evet.
Ben de bozuluyorum biraz burada ya.
e, kullanıyor musunuz?
Eşi Pınar Dilek diye geçiyor. Pınar Tevetoğlu kardeşim.
Pınar Dilek Tevetoğlu mu?
<laughs> Pınar Tevetoğlu'dur artık.
Sadece Pınar Tevetoğlu değil mi? Şu anda bu e, olayı aydınlığa kavuşturduğunuz
Sadece Pınar Tevetoğlu. Evet.
Ben gerçi kendisine sordum.
için çok teşekkür ederiz.
İstersen dedim Dilek soyadını koruyabilirsin ama kendi Tevetoğlu.
Evet.